Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün burada meyveler var. Burada da buradaki meyvelerin adları yazıyor. Burada bir şey seçtim. Diyelim ki limon geldi. Limonu ısıracağım. Evet, hadi başlayalım. Bir şey geldi. Bırakıyorum. Karpuz geldi. Şuraya koyayım. Dur şunu yiyeyim şurada. Çekirdek. Tamam. Şimdi <laughs> Şimdi bir tane daha seçtim. Ne? Şeftali. Şeftali. Nerede şeftali? Şu anda acayip canım elma çekti. Ekşi. Şimdi bu neymiş? Yeni dünya çıktı. Sen bir tane daha yemek istemiyorum. Çok güzel. İnşallah limon. Limon değil. Elma, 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 elma. Limon. Limon. İstemiyorum. Videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Hala like atıp abone olmadıysanız like atıp abone olun. Bay bay.